Evet. Kızlar işte Almanya'nın en favori caddesi. Buraya çünkü herkes gelip görüyor. Ve herkes burada resim çekiyor. Yani anlayacağınız bu kilisenin, herhalde kilise işte, bunun önünde resim çektiğiniz zaman bu Münih'e geldiğinizin bir kanıtıdır. <laughs> Derler ya Almanya görmüş kadınım. Şimdi öyle dersiniz, Almanya görmüşüm. Burası yani işte. Can hatırlıyor musun sen ilk geldiğin sene biz gelmiştik. Burada bir resmimiz var. Kızlar onu bulursam ekleyeceğim size videonun üzerine ama şaşırırsınız çünkü orada çok <laughs> zayıftım. Evet. Burada şimdi Sara olsaydı ikimizi yine bir anı olarak çekerdi. Şöyle bir bak, göstereyim size etrafı. Ha, herkes uzakta durmuş seyrediyor. Can gel biz de uzakta durup seyredelim. Bakar mısınız insan yığını? Ama bir şey oluyor herhalde. Ki herkes burada durmuş izliyor.
Oradan daha iyi çıkıyor.
Ha, müzik çalıyor yukarıda. Ben de diyorum niye durmuşlar? Bakın kızlar. Şu asansör gibi yerde dans ediyorlar bir şeyler. Niye durdular? Al Can şunu. Ha şimdi ediyorlar bak. Ha. Dönüyorlar. Gördünüz mü bebekleri orada? Evet. Alın işte size Münih. İçeriye de girebiliyoruz mu bilmiyorum Can. Bir bakmam lazım. Eğer içeri giriliyorsa kesinlikle içeriye girip içerisinde size göster.
İçeri girilse orada kalabalık olur. Kimse girmiyor bak.
Girmiyor mu? Ama bak kapının önünde birileri var, sormam lazım.
Tamam da boş orası.
Ama sorarız hani giriliyor mu diye. Durun size kendime çekeyim. <laughs> Bari ben de size böyle çekeyim de benim de kanıtım olsun. Yani Münih'e gelip de burayı gezmeseniz gözünüz arkada kalır. Kızlar mutlaka bu çarşıyı gezin. Burası zaten baştan sona büyük bir kapalı çarşı, pahalı dükkanlar da var. Gezersiniz, güzel olur ama mutlaka içine bakmak istiyorum ya, merak ediyorum. Gidip bir bakalım, hani kapısı açıksa beraber içeri girelim. Hadi bakalım. Bayağı bir büyük bir kilise, gerçekten de çok ince yapılmış.
Valla bir bakalım kızlar. Neues Rathaus. Ha. Bakalım içerisinde restoran mı yapmışlar, kilise mi, bakacağız şimdi. Evet kızlar görüyorsunuz, bazı kapıları kapalı ama bilmiyorum şu adam asansörle nereye gidiyor, ben de giderim. Ha, iç tarafı da güzel cam, baksana oda oda. Acaba bura neydi ki kız, ben kilise deyip duruyorum da. Kızlar kilise mi burası tam? Wow, bakın. Hey hey Azadım. Bu tarafta iç tarafı havlusu yani. Gerçekten çok güzel bir mimarisi var. Değil mi? Şöyle göstereyim size de. Aa, neler yapmışlar yüzyıllar önce ha. Ama o adam asansörle nereye gitti? Buralar herhalde şey olarak kullanılıyor böyle. Rathaus Kunststelle. Ha, galeri yapmışlar, müze falan yapmışlar içine Neyimcan. İçerisi müze buraların. Şöyle biraz da sokakları göstereyim, arka tarafları. Kızlar bu arada merhaba demedim, hoş geldiniz de demedim herhalde. <laughs> Hatırlamıyorum da yapıyı görünce <laughs> unuttum herhalde. Neyse bir şu arka sokaklara doğru gidelim. İşte standart Avrupa sokakları buralar. Bildiğiniz gibi işte paranız çoksa gelin bu dükkanlardan alışveriş yapın. Paranız yoksa gidin benim gibi pazara gidin. İşte ucuz yerlere gidin değil mi Azadım? Şöyle gezin ama mutlaka gezin her yerleri.
Aynen. Para harcayın.
<laughs> Para harcayın, evet. Biz de bayağı harcadık, kaç gündür buradayız. Ama bak şu arkalardaki binalar falan da çok güzel. Şu tarafa doğru yürüyelim mi biraz Can? O sokağa hiç gitmedik.
Şuraya bir bakalım diyorum.
Ya da şuraya. Şuralarda arka sokaklar. Hani böyle zaten hep turistlik yerler. Güneşten hiçbir şey de göremiyorum. Acaba ne çekiyorum hiç bilmiyorum. Karşımda şato gibi bir şey var. <laughs> Ama şöyle aslında Viyana sokaklarına da benziyor işte. Yani arabalar gibi. Ha, yarış sesleri yapıyorlar kızlar.
Azat ne yapıyor bu arada?
Bakıyor.
Bakıyor.
Azat.
Kızlar, burası H&M'in Home'u. Ben hiç gelmemiştim. Şöyle biraz da aynada kendime bakayım. <laughs> Bir bakalım neler varmış. Şöyle vazolar var. Mumlar. Değil mi? Bu çiçekler çok güzelmiş. Bak şöyle. Gerçekten çok güzelmiş bunlar. Hele bu renge bayıldım. Pudra rengi. Lux tonlarında. Şöyle da var. Aa, şu gold tabak kaç acaba? Güzelmiş. 8,90'mış. Neyse bir de yukarı çıkayım bak. Evet kızlar, burası da üst kat. Üst katı güzelmiş. Bakın şu sehpalar da çok tatlı. Güzel güzel. Şöyle hep bunlar da çok elegant görünüyor. Bir de aşağıda mutfak da varmış dedi kadın, geldi sordu. Ben de dedim kanalım için çekim yapabilir miyim? Evet yap dedi. O zaman mutfağımızı da çek dedi. Her an mutfak eşyaları da var aşağıda. Aa, bu da çok güzel bir vazoymuş kızlar. Gerçekten çok güzel. Bakın. Yani bir de ben girdiğim yerde zaten genelde hep sorup video çekiyorum. Hani sorun yaşamamak için. İzinsiz zaten kimseyi çekmiyoruz. Dersiniz ki sanki <laughs> H&M Home'u da şu an bana bıraktılar. Ana şunlar da bebişlerin odaları için. Bakın. Hani fikir olsun diye. Oyuncaklar aşağıda, Azat babasının yanına bıraktım. Değil mi? Çok güzel. Bakın. Çok güzel vazolar da var.
Çiçekleri koyabilirsiniz. Ama bu bizde olsa biz çiçek koymayız. Buna börek çörek koyarız, masaya indiririz değil mi? Çok güzel duruyor gerçekten. Evet kızlar. <laughs> Bayan beni ekstra yukarı getirdi. Bakın şurada şöyle şeyler var. Ve çok güzel masalar da hazırlamışlar. Böyle hani akşam yemeği için böyle güzel sunumlar yapabilirsiniz diyor. Bakın. Ne kadar güzel. Değil mi? Dur bir ekmeklere dokunacağım. Hani ekmek gerçek mi? Gerçek ama kurumuş. Aa, şunlar da çok güzel kızlar. Can iyi ki kartı bana vermedi aşağıda. <laughs> Vallahi çok şanslı. Kartı alsaydım kesin boş çıkmayacaktım buradan. Bakın şöyle sepetler de var. Ha, bana böyle bir şey lazım kızlar. Aynen mutfağımın oraya. Böyle içine bulaşık sabununu falan indirmek için. Benim o bir tane orada var ama çok küçücük. Ben bunu alayım. Evet. Şurada da var. Bakın şöyle daha pastel sevenler için. Vallahi çok güzelmiş şu H&M Home tabaklara bak. Bakar mısınız? Gerçekten kadına yazık, beni te yukarı getirdi. Dedi o zaman göster kendine. Aa, şu tablet de çok güzel. 10 kaç lira kız bu? Ha, 10 euroymuş. İyi. <laughs> Önce 49 euro okudum kızlar. Bakın şu tabaklar da çok güzel. Aynen bakın şunlar da özel günler için değil mi? Özel misafirlere. Gerçekten çok güzel. Salzburg'da yok mu herhalde H&M şeyi? Hiç görmedim Home'u. Bence Salzburg'da yok. Ana şu pomponlu tabaklara hele gel. Vallahi kızlar çok güzel. Şöyle bir gezelim. Vallahi ne ararsanız varın. Gelin kendinize bakın. Yani evleri ise nişanlıysanız, yeni ev diziyorsanız gerçekten gelin kendinize bakın alın. Ha, şu altın bıçaklar şeylerden Rümeysa'da da vardı. Bakın hasır hallar burada da var. Onlar da şeyler. Evet, gidelim. Hadi gidelim kızlar.
Vallahi çok güzel ama. Daha bir üst kat da var herhalde. Oraya da vallahi çıkamam, çok sıcak. Hadi gidelim. Ha, burada da hep siyah, beyaz şeyler var. Dekorlar. Evet. Şu arka sokaklarda da hep markalı dükkanlar var işte. Zengin sokağı ya anlayacağınız değil mi? <laughs> Değil mi Azad'ım? Evet kızlar, koya dedim kart bende olmasaydı gittim aldım. Zaten öyle pek bir ihtiyacım yoktu. Havun şeye dayanamadım. Bura ne park? Baharatçı mı?
Anne.
Hey.
No.
Her yerimden piş çıkıyor.
No no babiş ne no istemiyor.
Her yerimden. Yani
Şeyi aldım. Ha, dur Azat baba seni tutsun sürsün. Evet.
Anne.
Hey.
Anne.
Evet Azat, şu çiçekli binayı da gösterelim Azat. Çok güzelmiş burası da. Zaten Almanya, Avusturya ya da işte Avrupa ülkeleri çok böyle çiçeklere özen gösterirler ve mutlaka her evin bahçesinde, balkonunda çiçek olur. Bizim gibi yani durmadan <laughs> domates gibi ekmiyorlar yani. Adamlar seviyor doğayı. Ben de seviyorum. Azat burası ne? Burası yine güzel bir yapı.
ayağım mahvoldu ayakkabı.
Aa sen şu orada şey vardı, ayakkabıcı vardı. Can.
Adamlar resmen patladı içinde.
Şey, Nike miydi? Neydi orası? Şu arkadaydı. Şöyle. Şu da ara cadde de güzel duruyor. Şu yeşil bina ilgimi çekti. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Yani tam Alman caddesi işte. Gerçek güzel gezmek burada. Hey!
Anne.
Narin hey!
Anne.
<laughs> Narin, Narin sen dondurmayla kendini sıvamışsın Narin. Daha sabah duş yaptın evden çıkmadan. Çiçeğimi kıracak. Hemen gördü kızlar, buraya indirdim ya onu. Vi, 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 vi. O annenin, o annenin. O annenin. Azat.
Cam batırma.
Azat yoksa ay durmuyor. Bakın kızlar, ayakkabılarda da hep indirim var. Değişik yani. Bakın bir Azat ne beğeniyor.
Nare.
Hey. Azat şapka takıyor. Aa, Azat çok yakıştı sana Azat. Ama biraz küçük sana. Babi de ayakkabı deniyor.
Bak bak Azat Azat gördün mü? Kız sev de sev de seni buldum sev de. Bak Azat sevdi abla o. Allah'ım bu nasıl bir tatlı panda? Can sen de ona para at. Ay Azat'ı bir indir yanına gitsin Can. İçinde adam var zaten. Azat'ı bıraksana oynasın biraz yanında.
Yok kız.
Valla gitsin yanına lan. Hadi git Azat bak. <laughs> Hadi git.
Sonra. Şuna.
<laughs> Azat. Azat hadi git pembeye halo de. Azat git halo de. Git halo de Azat. Çabuk git halo de. Aa, korkma korkma.
Go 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 go.
<laughs>
Go go. Tamam tamam.
Bak bak burnuna tut Azat, gel burnuna tutalım Azat.
Go.
Azat gel burnuna tutalım. Bak burnu orada.
Go.
Bak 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 Azat. Al işte ablalar. İnecek mi? Hadi gel Babiş'in yanına gidelim. Babiş burada, Babiş burada. Bak Babiş orada. Cicik.
Yapma.
Evet. <laughs> Kızlar geze geze haşat olduk. Şehri şemalim kaydı kız. Önce işte bir önceki vlogda gördünüz balıklardaydık. Oradan buraya geçtim demiştim zaten oradan da devam çekerim diye.
Nein. Nein. Nein, nein, gidiyoruz hadi gidiyoruz.
Burada da gezdik, yorulduk.
Hadi gidiyoruz.
Birkaç bir şey aldım.
Hani memesi nerede onun?
Eşim ayakkabı aldı. O alıp atıyor can, ben ondan vermiyorum ona.
Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz.
Şurada biraz oturalım da ondan sonra otele doğru gideriz. Sonra da Azat'ı falan bir duşa yine sokarım değil mi Azat? Daha sabah yıkanıp çıktık Azat. Ondan sonra yine akşam yemeğinde falan dışarı çıkarsak onları da çekerim. Bu videonun üzerine eklerim. Ha Tospiyim? Hadi bakalım görüşürüz sonra.
Onu atacağım zaten.
İşte bu tarafa da geldik. Şöyle burada da bir şeyler içelim. Ondan sonra gidelim. Gerçekten bir sürü sokak var. Hepsine tek tek girmedik. Çünkü aşırı zaman istiyor kızlar o zaman da. Hemen şuradaki soğuk bir şeyler içip devam ederiz. Hadi bakalım. Kızlar çok sıcak. Öbür yere oturacaktık. Kapanmış artık, müşteri almıyorlarmış. Biz de şöyle Starbucks mı ne bunun adı? Buraya geldik. Şöyle soğuk bir içecek. Ben bunu çok seviyorum. Sara'dan öğrenmiştim. <laughs> Değil mi Azat bunun tadını? Azat da içiyor soğuk soğuk. Demin de dışarıda bir sürü köpekle oynadı. Köpek de onu nasıl okşuyor patileriyle Azat'ı. Uzanmış Azat'ın önüne diyor beni sev. Değil mi Azat? Hiç korkmuyor kızlar palilerde. Kocaman köpekle oynadı.
Üçüncü gününden merhaba diyorum size. Bugünkü akşam yemeğimiz de Sultan Ahmet Köftecisi'ne geldik. Burayı da internetten buldum. Çünkü biliyorsunuz sürekli araştırıyorum ve başka yerleri sizlere de fikir olsun diye yine Narin diye başladı. <laughs> Sizlere de fikir olsun diye gösteriyorum. Biraz sonra menülerini de gösteririm size neler var. Köfte söyledik.
Dışarı otursa mıydık?
Dışarı mı otursak ama masa boş değildi ki.
He. Boşaldı.
Vallahi sıcak mı?
Sıcak.
O zaman dışarı çıkarız.
Hadi gel.
Hadi o zaman dışarı çıkalım. Biraz sonra size göstereceğim.
Emin misin ama toz olur mu bilmiyorum. Burayı böyle.
<laughs> Neyse karar veririz dışarı mı burada mı?
Tamam konuş.
Evet kızlar. Şöyle bakın orada ızgaraları yapıyor. Şurada mekanı içini göstereyim. Gayet hoş ve güzel bir yer. Yani bakalım köfteler gelsin tadına bakak değil mi? Ha, orada da gazetede şeysi de var. Ben bunu İstanbul'da da görmüştüm Can, bu Sultan Ahmet köftecisini. Yani baya bir yerler keşfettik kızlar. Google'dan, <laughs> Google amca sağ olsun. Bize baya yerleri gösterdi. Evet kızlar bakın. Aa, şey de gelmiş. Ünlüler de gelmiş hep kızlar buraya. Orhan Gencebay gelmiş. Bakın. Bakanlar falan da gelmiş. Ben de sandım ki hep gerçek yazılar mı ki bunlar acaba? Evet yemeğimiz de bu şekilde geldi. Çok leziz duruyor. Tabii daha tadına bakmadım. Değil mi Azad'ım?
Sıcak sıcak.
Seninki de aynı. Can sadece patates püreli istedi. Hadi bakalım afiyet olsun bize. Azat afiyet olsun. Azat nereye gideceksin? Narin diyordun ya, hadi söyle. Narin aç aç. Hey. Hadi gidelim. Azat sen nereye gideceksin baba?
Düşer atar yere fayans.
Azat aldı kamerayı, Azat çekecek kızlar.
Body.
<laughs> Vallahi nasıl çekiyor yemin ederim silmeyeceğim. <laughs> Azat çok güzel çekiyor seni.
Yok yok.
Azat nerede? Aa, maşallah yemin ederim senden iyi çekiyor. Ben sana bir resim çek dedim, sen ben resmen resimde yok.
Şunu.
Çekmiş Azat, bakalım babaya göster. Azat yavaş yürü ama. Evet. Heh. Azan'a biraz Azat. <laughs> Azat da hast du noch nicht so viele Haare. Berbere mi gideceğim?
Yok kız berber değil.
<laughs> Ha? Ne abi işte saç yapıyor.
Perukçu.
Rolla sürecek. Babiş dur binsin bir. Hadi bin, onu kaç gündür merak ediyor.
Bin.
Hadi bin.
Bunu scanne ediyorsun, biniyorsun aslında.
Ha, biner misin Azat'la biraz şuraya kadar? Ne?
Bunun program var, onu indirmem lazım.
Ha, indiriyorsun öyle yüklüyorsun.
Para ödüyorsun, kontonu veriyorsun. Ama senden kesiyor yani.
Nasıl?
İki Viyana'da bunu yarım saat biniyorsun diyor Akif, 40 euro alıyorlar diyor.
He. Vallahi o kadar pahalı mı? Dult'a doğru gidelim biraz yine. Azat orayı çok sevmişti. Renkli ya.
Nari.
Bir de çikolatalı çilek yiyek.
Hepsini koy valla bu.
Hadi gel, hadi gel beşine bin.
Sen gel, sen en rahat bırak.
Hadi gel Azat. Biraz böyle çiçekleri çekeyim Azat. Azat. Şöyle. Değil mi dolaşırken? Nasıl güzel buraya oturacaksın da.
Nari.
Hey. <laughs> Hey, bizim şeyde caminin önünde oturuyorlar diye biz kilisenin önünde oturak.
Nari. Nari.
Dev kilise.
Nari.
İçeriği gösterecektim aslında şimdi de size buranın günah çıkarma günüymüş. Dua ediyorlardı içeride. Kendi dinlerince. Rahatsız etmek istemedim.
Ana.
Değil mi Azad'ım? Yani saygı var. Her dine saygımız var.
Hayır, gebet ya.
Ya gebet günleriymiş her. Evet ha. Şöyle kendimi göstereyim bari. Nasılsa Can beni çekmeyecek. Kıza geçen o müzeye gitmiştim ya. Telefonu işte Can'a verdim ki Can beni bir resim çek. Resime bakayım ki ben yokum resimde. <laughs> Resmi böyle tüm bulutları çekmiş, ben hiç yokum. Diyorum hani resimde ben neredeyim? Diyor ki senin boyun kısa. Girmiyorsan benim suçum ne? <laughs> Yemin ederim var ya, bir gün var ya çok pis dövüşeceğim seninle. Hiçbir resim yeteneği yok. 0 0 0. Değil mi Azat? He Azat vallahi babasından daha iyi çekiyor kızlar resim falan.
Nari.
He.
Nari.
Narin yine ne istiyorsun? Gel Narin'e söyle. Hadi söyle Narin'e ne istiyorsun? Hı? Ne istiyorsun? Yapı çapı çapı çaç. Aa o çiçek. Ya. Hadi gidelim, hadi gidelim sana çiçek alalım. Çilek alalım sana. Hadi. Hadi gidelim. <laughs> Kızlar Azat'ı bu trene bindireceğiz. Buraya ait anne babalar da binebiliyormuş yanına. Can değil mi? Aa, Azat baba para getirsin seni bindireceğim hemen buraya. Bak bak ay nasıl güzelmiş çiçekli bahçeli. Babiş çabuk para çek getir Azat'ımı bindirelim. Evet. Kızlar biraz burada oturayım. Eşim bankaya gitti. Benle Azat da bekliyoruz değil mi Azat'ım? Çünkü para kalmadı. Orada da bankomat geçmiyor çoğu yerlerde. Hep nakit alıyorlar. <laughs> Ya seni bindiremedik değil mi Azat'ım?
Nari.
Şimdi baba para geçsin. Bu arada sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Bütün o güzel yorumlarınız için de teşekkür ediyorum gerçekten.
Mami.
Hey.
Mami.
Babi orada değil mi? Ya baba getirsin para hemen gidelim. Hadi bakalım. Eşim gelirse orada yine açarım size Azat'ı bindireceğim zaman. Aa. Azat çok şükür şu tren zili can o ip. Bak çok şükür para bulabildik. Heh. Azat dit dit yap oradan. <laughs> Hadi git. Valla bir sürü zamandır para arıyoruz ortada.
Telefonu alsana.
Ama kaybetme.
Aha tren gidiyor. Ay bahçeleri de ne kadar güzelmiş. Amanin. Tren. Tren. Azat, Azat bay bay yap Azat. <laughs> Çocuk öyle ağlıyor. Azat. Tren her yere toz dumana kattı. Toz dumana kattı. Dev gorillanın yanında Azat. Mamuş o mamuş. Babiş yukarı kaldır tutsun onu. Kucağına oturtur kucağına. Can şuraya kucağına oturtur. Heh, otur mamuşun kucağında. <laughs> Azat. Azat inme inme. Ha, eline otur. Ha, kucağına otur. Ha, tut mamuş de mamuş kulağını tut kulağını tut. Heh. Evet mamuş Azat'ın üstüne binmiş.
O diyor.
<laughs> Baba böyle silah atacak bayağı Azat. Ama biraz zor vurur. Heh. İki tane vurdu mu bile? Oo, ben de adamın günahını alıyorum. <laughs> Değil mi? Bize tek aha, şu balonu kazandı Azat'a. Dur bir bakalım gerçekten vurabildi mi? Aferin lan. Güzel bir oyuncak seç bari. Şu top olmuyor mu de? Şu sarı top olmaz mı de? Aşağıda top var. Aşağıda top var sarı sarı. Şu küçük top var aşağıda. Ha, peki o oluyor mu? <laughs> Azat, ay Azat'ıma top niye açtın ki? Düşürür şimdi elinde. Fileyle tutsun. Hadi gidelim otelimize gidelim.
Hani vuramazsın?
He vallahi dedim ki vuramaz. <laughs>